Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Yunanistan'ın kirli oyunu açık açık itiraf ettiler. Değerli izleyenler, Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in Türkiye'ye F on altı satışı yapmayın sözleri ile başlayan gerilim her geçen gün tırmanıyor. Yunan basını son olarak Atina'nın kirli oyununu yazdı. Buna göre Yunanistan uluslararası alanda Türkiye karşıtı bir atmosfer yaratmaya çalışıyor. Gayri askeri statüdeki adaları silahlandırması ve on iki mil iddiaları ile bölgede gerilimi daha da tırmandıran Yunanistan'da Başkan Erdoğan'ın sözleri gündemden düşmüyor. Yunanistan'ın Türkiye'yi tehdit etmediğini ileri süren Kathimerini gazetesi, Türkiye'yi revizyonist politika izlemekle suçladı. Gazete, Atina'nın bölgesel ve küresel düzeyde Türkiye karşıtı bir atmosfer yaratmaya çalıştığını yazdı. Dede Ağacı adeta bir cephanelik haline getiren Yunanistan'ın ülkenin stratejik gücünün arttığını belirtti. Haberde, Yunanistan'ın böylece Ankara'yı NATO planlaması içinde gereksiz kılabileceği öne sürüldü. Gazete, Atina'nın ayrıca Yunan ve Amerikan lobisini kullanarak Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye arasındaki F on altı satışı ve modernizasyonu sürecini engellemeye çalıştığını itiraf etti. Yeni Dassault Rafale uçağı, güncellenen F on altı Viper jetleri ve olası Lockheed F otuz beş alımı sayesinde de hava üstünlüğü sağlayacağını iddia etti. Gazete, Yunanistan'ın Avrupa Birliği'ni de denkleme dahil ederek Türkiye'nin adaylık sürecini inceleyen komisyonun kararlarını da etkilediğini de açık açık yazdı.